Evet, güzel bir soru daha. Eşitsizliklerle alakalı. Şimdi diyor ki A ve B marka internet sağlayıcılarının ücret tarifelerine ilişkin grafikler varmış. Şimdi işte burada görüldüğü gibi B internet sağlayıcısı başlangıçta 25 TL alıyor. Sonra böyle faturayı arttırıyor. A internet sağlayıcısı da başta 30 lira alıyor ama bunun faturayı arttırma hızı biraz daha yavaş. Yani bir süre sonra B faturası zaten A faturasını böyle geçip gidiyor. Şimdi burada bunları atmış. A markayı şimdi Ahmet Bey ne yapmış? A markayı tercih etmiş. Barış Bey de B markasını tercih etmiş. Ve bunlar ayda 8'er GB internet kullanmışlar. 8 GB. Buna göre Barış Bey Ahmet Bey'den kaç TL fazla öder diyor. Şimdi böyle sorularda şöyle yapabilirsek güzel olur. Mesela bunların birleşim yerlerini şurayı örneğin şöyle bir 35 desek. Buraya istediğiniz bir değer verebilirsiniz. 35 desek. Bu ne demek? Bu şu demek. Şimdi A firmasına bakalım. Şimdi A firması başlangıçta 30 TL'den faturayı başlattı ama 1 GB için bakın burada ne var? 1 GB değil mi? Şurası 1 GB. Şöyle GB yazalım. A faturası firması 1 GB için 5 TL ücret aldı diyelim. Tamam mı? Peki B firması ne yaptı bu durumda? B firması da başlangıçta 25 TL'den ucuzmuş gibi gösterdi ama 1 GB için faturaya 10 TL ekleme yaptı. Değil mi? Peki şimdi bak. Bunlar 8 GB internet kullanacaktı. Değil mi? 8 GB internet. Şimdi zaten ilk 1 GB'da eşitlendiler. Artık eşitler. Yani ilk 1 GB'da ikisinin faturası şu an aynı mı? Aynı. O zaman biz neye bakacağız? Kalan 7 GB'lık yere bakacağız. Şimdi B firması her GB'da 5 TL fazla fatura getiriyor. Çünkü 10 TL B firması koyuyor. 5 TL de A firması koyuyor. B firması her faturada 5 TL fazla koyuyor. Her GB'da. O zaman 7 GB'da 5 TL'den yaparsa 35 TL'lik bir fark nerede oluşur? B firmasında oluşur. Yani B firması A firmasından 35 TL fazla fatura çıkartır ve bu vatandaş 35 TL fazla fatura vermiş olur deriz.